Herkese merhabalar, sayfamıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sıvılar üzerindeki ısı iletimini inceleyeceğimiz bir e, video gerçekleştireceğiz. Günlük hayatta kullandığımız çeşmelere benzeyen bir simülasyon olacak. Yani e, bir taraftan sıcak, diğer taraftan soğuk giren iki sıvının, yani suyun birbirine karışarak ısı iletimini nasıl gerçekleştirdiğini ve çıkışında ne kadar bir sıcaklık alabileceğimizi hesaplayabildiğimiz bir simülasyon gerçekleştireceğiz. Sıvıların simülasyonu. Bunun için şu şekil e, çeşmeye benzer tarzda bir çizim gerçekleştirdik. Çizim gerçekleştirdikten sonra kaydediyoruz. Kaydettikten sonra Flow Simulation menüsü altında New kısmından ilk olarak e, nesnemizi, projemizi oluşturmaya başlıyoruz. Projemizin boyutlarını hesaplıyor kendisi. Burada bu kısımda yüzeylere, yani atmosferle buluşan, dışarıyla dışarıya açılan her kısma bizim kapak oluşturmamız gerekiyor. Yani bizim bir, iki ve üç tane giriş ve çıkış fark etmez dışarıyla bağlantısı olan kısmımız mevcut. Hepsini birden seçimini yapıyoruz. Şu şekilde yüzeyleri seçtikten sonra üçünün birden ağız kısmına birer kapak yerleştirdi. Onayladığımızda şu şekilde her birinin ağzında kapakları mevcut. Bunlar simülasyon aşamasında bize lazım olacak. Daha sonrasında Wizard kısmına girdiğimizde burada e, projemize bir e, isim verebiliriz. Next diyoruz. Burası kullanacağımız birimler yer almaktadır. Genellikle çoğu bizim e, sistemimize uygun birimler. Ancak şurada temperature Kelvin cinsinden yer alıyor. Bunu Celsius'a çevirebiliriz. Next diyoruz. Bu kısımda yer çekimini şuradan e, bizim çizimimize göre incelediğimizde yer çekimi hangi yöndeyse o yönde düzeltme yapabiliriz. E, çizimin eksenel eksenden kaynaklı farklılıklarından dolayı bizim çizimimiz y ekseninde dikeymiş, örnek veriyorum. Z'yi sıfır, y eksenini eksi dokuz virgül seksen bir yapmamız gerekiyor. Yer çekim çünkü bizde Y'ye göre. Bunun dışında bir de şurada çizimimizdeki sıcaklığı aktar diye bir seçeneğimiz var. Bunu da işaretlememiz gerekiyor. Bu sıvılar arasındaki ya da parçalarımız arasındaki sıvıların iletimini e, sağlamasını istediğimiz tiktir. Bunu sıvıların iletimini görmek istiyorsak işaretlememiz lazım. E, alt kısımdaki tiki işaretlersek de sadece çizim üzerindeki sıvıların, pardon, sadece çizim üzerindeki ısıların iletimi sağlanacaktır. Sıvı iletimlerimizi göremeyeceğiz. O yüzden bunu işaretlemiyoruz. Sadece Üstteki tiki işaretleyerek devam ediyoruz. Burada sıvı seçmemiz isteniyor bizden. İki taraftan da su gireceği için biz liquid kısmından suyu seçerek alta kısma geçmesini sağlıyoruz. Tekrar next diyoruz. Bu kısım bizim ısı iletimini seçtiğimiz o tik kısmından dolayı açılan bir pencere. Onu işaretlediğinizde çıkıyor karşımıza. Burası çizmiş olduğumuz solidin, çizmiş olduğumuz şeklin malzemesini soruyor bize. Artık hangi malzemeyle iş yapacaksak, hangi malzeme lazımsa onu seçebiliriz. Metal kısmından işte alüminyum, bakır, altın, demir gibi seçeneklerimiz mevcut. Nikeli seçelim. Devam. Burada herhangi bir ayarlama yapmamıza gerek yok. Next diyoruz. Burada son ayarlarımız mevcut. Atmosfer basıncımız, normal standart atmosfer basıncı ve ortam sıcaklığı gibi veriler yer alıyor. Tekrar finish dediğimizde ilk ayar kısmını halletmiş oluyoruz. Şu dışarısındaki küp kısmını kapatmak için şuradaki domain kısmından hide dediğimizde bunu görünmez hale getirebiliriz. Şimdi artık simülasyon kısmımıza geçebiliriz. Şu kısımdan e, parçamızın içini görebilmek için transparan kısmını kullanarak biraz resmimin içini görünür hale getiriyorum ki e, oluşturacağımız simülasyon içerisi gözükebilsin. Daha sonrasında şu kısımdan boundary kısmından insert diyorum ve e, nesnelerimizin giriş çıkışlarını belirteceğim. Sağ taraftan soğuk, diğer taraftan sıcak su girişi sağlayarak çıkıştaki değerimizi ölçmek istiyoruz şu anda. Girişlerimizi seçeceğiz. Hızımız ve gireceğin kısım. Diğerini seçerek arkadaki, yani bu yüzeyi değil de bu kapağın iç yüzeyini seçmemiz lazım. O yüzden sağ tıklayarak diğerlerini seç kısmından iç yüzeyi seçebiliriz. Ve sıcaklığımızı yazmamız gerekiyor burada. Tabii ki e, giriş sıcaklığını biz belirleyeceğiz. Çıkış sıcaklığını sistem kendisi hesaplayacaktır. Burası sağ taraf soğuk su yapalım bunu. Örneğin beş derece olabilir. Onaylıyoruz. Tekrar diğer taraftan aynı işlemi diğer taraf için uygulayacağız. Sağ tıkladık. Diğerlerini seç. Arka yüzü seçtik. Yine giriş. Yine hızımızı biraz hızlandıralım. Ve bu sefer sıcaklığımızı bu taraf sıcak su olacağı için örneğin yetmiş derece yazalım. Onayladık. İki tarafta da şu şekilde gördüğümüz gibi giriş için oklarımız mevcut. Ve son olarak buradaki kısımdan da aynı işlemi çıkış olarak yapmamız lazım. Bu sefer şu çıkışı seçtikten sonra yine aynı şekilde sağ tıklayıp diğerlerini seç, iç yüzü seçiyoruz.
Ve burada herhangi bir sıcaklık girişi gerçekleştirmeyeceğiz. Çünkü e, giriş sıcaklıklarına göre çıkışı kendisi oluşturacak zaten. Bunun ne olacağını hesap sonucunda göreceğiz. Giriş çıkışlarımızda ayarladıktan sonra şuradaki goals kısmı bizim hangi hesapları istediğimiz kısım. Yani analizini yaptıktan sonra biz artık hangi sonuçları istiyorsak bunu burada yazmamız lazım. Örneğin yüzeydeki herhangi bir seçeceğimiz yüzeydeki durumu analiz etmek için bunu seçiyoruz. İlk olarak yüzeye biz çıkıştaki sıcaklığı istiyoruz. Şuradan diğerinin yüzü seçtikten sonra buradaki sıcaklığı istiyoruz örneğin. Buradan temperature fluid, yani sıvının sıcaklığını ortalama olarak minimumunu maksimumunu da görebiliriz. Biz ortalamasını görelim. Şunu tıkledik. Buradaki seçeceğimiz işlemler diğer analizlerimizde de sonucundaki çıkartacağı analizler bizim için. E, basıncı, toplam basıncı, e, hızımızı gibi e, hesaplarımızı hangilerini çıkartmak istiyorsak burada bunları seçmemiz lazım. Birden fazla da seçebiliriz. Örneğin bir tane seçtik buradaki iç yüzeyin sıcaklığını. Bir de genel hesap olarak burada yüzey seçtirmiyor. Genel hesaplamalar kısmı var. Burada da yine temperature fluid'u seçelim. Yine bir de genel hesaplasın sıcaklığımızı. Eğer ki kıyaslama yapmak istiyorsak şuradan bizim formül girmemiz gerekmektedir. Örnek veriyorum, biz sadece çıkış sıcaklığını hesaplattırdık. Giriş sıcaklığını da hesaplatırsak aradaki analizi görmemiz açısından bir grafik oluşturabiliriz. Çıkışın girişe oranıyla ilgili. Daha sonrasında bunu da tamamladıktan sonra artık hesaplattırabiliriz. Şuradaki run kısmından tıkladığımızda tek direkt run dediğimizde hesaplama açılacaktır. Şu şekilde. Bu biraz sürebiliyor. Bazen kısa bazen uzun, hesaplama ile alakalı bir durum. Finish it yazdı aşağıda ve hesaplamalarımızı çıkarttı demek oluyor. Grafik olarak da buradan görebiliriz. Bunlar seçtiğimiz iki e, analiz, istediğimiz analizler şu şekildeymiş. Sıcaklıklarımız, genel sıcaklık, bu da yüzeyimizdeki sıcaklık değişimi. Bunu kapatabiliriz hesaplamalarımızı yaptığı için. Result kısmını açtığımızda buradaki artık simülasyon, nelerin simülasyonunu, sonuçlarını görmek istiyoruz. Ona bakacağız. E, kesit yüzey olarak, yüzey olarak şu flow olan bizim akışkan simülasyonumuz burada.
Tıkladığımızda iç yüzeyleri, girişleri seçtim. Şuradaki göze tıkladığımızda yapacağımız değişiklikleri üzerinde görebiliriz. Şu anda basınç olarak seçili. Biz bunu basınç değil temperature yani sıcaklık olarak görmek istiyoruz. Tıkladığımızda bakıyoruz. Simülasyon etmeden önce buradaki son ayarlarımızı yapmamız lazım. Bunları buradaki kısımlardan simülasyon ayarlarımızı gerçekleştirebiliriz. Örneğin şu anda oklar e, simüle ediyor. Biz bunu buradan istersek e, toplarla da gösterebiliriz. Bunun yoğunluğu mevcut birimde yirmi tane top var. Örneğin biz bunu otuza çıkartırsak biraz daha yoğun bir şekilde gösterecektir. Aralarındaki mesafe, topun büyüklükleri gibi e, ayarlamalar mevcut. Bunları daha sonra üzerinde düzenlemeler yaparak da gerçekleştirebilirsiniz. Şuradan sağ tıklayarak Edit dediğimizde bunun düzenlemeleri karşımıza çıkacaktır. Sağ tıklayıp yaptığımız sıvı simülasyonuna play dediğimizde de bunun akışkan halindeki görselini görebiliriz. Şu anda gördüğümüz gibi bir taraftan mavi, yani beş dereceye yakın bir sıcaklık, diğer taraftan kırmızı yetmiş derece bir sıcaklıktaki su girişi gerçekleştiriyor ve ortalama yeşil renkte bir e, çıkış sağlanıyor. Bunun çıkışındaki tam değeri görmemiz için şurada biz goal olarak, yani goals kısmında e, temperature istediğimiz verileri neler olduğunu söylemiştik ki aşağıdaki goal kısmındansa sağ tıklayıp insert dediğimizde bu verilerimiz karşımıza çıkacaktır. Hepsini görmek istiyoruz. Bunu Excel tablosu olarak da çıktısını alabiliriz. E, yaptığımız analizlerin sonucu olaraktan show dediğimizde de burada görebiliriz. Evet, e, genel sıcaklığımızla çıkıştaki sıcaklık ortalama aynıymış. Ortalama sıcaklığımız otuz yedi nokta doksan iki dereceye düşüyormuş. Bu girişteki iki suyun, e, bunlar tabii ki değerlerini biz verdik. İkisinin karışmasıyla çıkışında oluşan değeri bize analiz olarak vermiştir. Şuradan bunu history haline getirdiğimizde de bunu grafik halinde görebiliriz. Yine şuradaki değer otuz yedi küsüre denk gelecektir. Bunlar da analizlerimiz. Buraya daha fazla analizler eklenebilir. Örneğin giriş sıcaklıklarının analizi, e, girişle çıkışın birbirine oranı, e, gibi değerler. Bunlar dışında içerisindeki basınç, hız, suyun hızı, basıncı gibi değerleri de, e, bu kısımda seçtiğimizde ekleyebiliriz. Örneğin bir yüzeydeki hızı seçebiliriz. X ekseninde Y'deki, Z'deki hızlarını ekleyebiliriz. E, şu kısımda bir değişiklik yaptığımızda, yani resort'e ait olmayan üst kısımda, şu kısımlarda bir değişiklik yaptığımızda malzemelerle, sıvılarla ilgili Bunu simülasyonda direkt göremeyiz. Değişiklik yaptıktan sonra tekrar run deyip continue, yani hesaplamaya devam et diyerek tekrar hesaplama yaptırmamız lazım. Yoksa güncel veriler alt kısma geçmediğinden o düzenlemelerinizi almayacaktır. Kesit olarak şu şekilde görmek istiyorsak da ön düzlemi şu anda aldı. Zaten görmemiz gereken de ön düzlem. Bunu ileri geri hareket ettirerek tabi göze tıklamamız lazım görebilmemiz açısından. Şu şekilde bakın. Diğer analize karıştığı için net anlaşılmıyor. Şimdi onu bunu onaylayıp sıvı analizimi hide dediğimde bunu görüntüsünü kapattım. Şu anda içerisindeki sıvı dağılımının analizi gözükmekte. Bunu hide dediğimizde, bunu hide dediğimizde sadece görünüş olarak kapatmakta. Buna tekrar play dersek simülasyonumuzu tekrar yapmaktadır. Sıvıların karışım analizi, sıcaklık analizi bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.